Kameraya çıkalım, bari Zeynep'i çıkarsak. Zeynep'i çıkarsak. Bay bay. Ben öncesinde öncesinde duydum, çok duydum da e, buraya ilk defa geldim yani bu kısma. E, yani şaşırdım. <laughs> Güzel yer aslında yani. Çok güzel, doğa harikası bir yer aslında. Herkesin de gelmesini tavsiye ederim. Ya e, en çok şaşırtan çocuklarla beraber ailelerin iç içe e, s- yani içeride olması ve herkesin e, rahat bir şekilde giriş çıkış yapabilmesi. Yani şey olarak da doğa olarak da çok harika bir yer olduğu için şaşırtan beni en çok bu doğa harikası oldu yani, öyle söyleyeyim.
İki yıl önce ilk defa burası açıldığı zaman gelmiştim. Ha, unutamadım. Bugün çok kalabalık olmasına rağmen bütün güçlüklere göğüs gerdim ve bugün buraya geldim. Çok güzel, mutlu oldum, harika. Böyle bir yeri herkesin gelip görmesini tavsiye ediyorum. Ayaktaki ağrıları birebir geliyor. Ben bunu iki yıl önce e, keşfettim. Hanımımda e, deri altı e, romatizma var. Onu burada gezdirdim. Harika geldi. Bu yıl gene geldik.
Ben İstanbul'da duruyorum normalde. Aslında buralıyım. Aslen buralıyım ama hiç burayı bilmiyordum. Çok ismini duydum. Buranın güzelliğini çok duydum. Gerçekten anlatıldığı kadar var. Ve internetten araştırdım burayı. Şelaleleri falan. Çok şahane bir yer yapmışlar. Aa, ben böyle bir yer olabileceğini düşünmüyordum açıkçası. Ee, burayı yapan ve bu şekilde bu hale getiren insanlara teşekkür ederim. Gerçekten Karadeniz'de böyle bir yer olması çok güzel. Doğayla iç içe. Aynen şey Pamukkale bir havası var. Ve ben orası kadar olacağını düşünmemiştim ama tarihi açı gibi böyle çok güzel değişik bir yer. Değişik bir havası var buranın.
Ya eşim internetten buldu. Ee, ondan sonra biz e, Pamukkale'ye gitmemiştik. Hiç kısmet olmamış Pamukkale'ye. Eşim de dedi ki Pamukkale'ye ayağına getirdim dedi. Karadeniz'de dedi bir Pamukkale gibi bir yer varmış dedi. Biz de öyle, ben de öyle baktım resimlere falan. Çok böyle dikkatimi çekti, hoşuma gitti. Dedim gidelim o zaman. Çıktık geldik. Yani hatta gelirken eşime de söyledim. Yani yolda diyorum ki ya bizi nereye götürüyor bu acaba? Kendi kendime söyledim ama buraya geldim. Resmen aşık oldum. Hatta şimdiden eşime diyorum ki seneye yine gelelim diyorum. Yani o kadar güzel. Ben böyle bir doğa harikası, böyle bir şey kesinlikle beklemiyordum. Yani etraf orman, ağaçlar süper. Doğa güzel, hava güzel, su süper. Yani bayıldım yani. Ben kesinlikle yani Göksu travertenlerini herkesin kesinlikle ve kesinlikle hayatında bir, kesi, bir kere görmesini yani istiyorum yani. Kesinlikle cennetten bir köşe.